İnsan vücudunun günlük işlevlerini sağlıklı bir şekilde yerine getirebilmesi için minerallerin besinlerle birlikte vücuda yeteri kadar alınması gerekir. Vücut fonksiyonlarının yürütülmesi, yapım ve onarım faaliyetlerinin devam etmesi, metabolik reaksiyonların gerçekleşmesi, hormonal dengenin korunması ve daha pek çok görevin yerine getirilmesi için minerallere gereksinim vardır. Bu minerallerden bir tanesi olan çinko, yaygın olarak kırmızı ve beyaz et, deniz ürünleri, tahıllar gibi besinlerde bulunur. Vücudun bu minerale olan gereksinim düzeyi çok yüksek miktarda olmamasına karşın çinko eksikliği pek çok kişide görülebilmektedir. Peki çinko eksikliği nedir? Çinko eksikliği nedir videosuna geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çinko, vücutta hücre bölünmesinde ve bağışıklık sisteminde önemli görevleri bulunan bir mineral türüdür. Hücre fonksiyonlarını destekleyen bu mineral, yüzden fazla enzimin yanında kofaktör olarak görev yapar ve vücuttaki kimyasal reaksiyonların gerçekleştirilmesinde rol oynar. Mineral eksikliği erken dönemde kişiyi rahatsız edecek belirgin herhangi bir bulguya neden olmayabilir. Fakat eksikliğin uzun süre devam etmesi halinde çinko eksikliği belirtileri ortaya çıkar. Yaygın çinko eksikliği belirtileri arasında şunlar yer alır. Nedeni açıklanamayan kilo kaybı, yara iyileşmesinin gecikmesi ve ciltte oluşan açık yaralar, iştahsızlık, halsizlik ve uyku hali, tat ve koku alma duyularının azalması, ishal, büyüme ve gelişmede gerilikler, yavaş büyüme, bağışıklık sisteminin zayıflaması, cinsel olgunlaşmada gecikme, saç dökülmesi görülür. Bunların yanı sıra hamile kadınlarda artan çinko gereksiniminin karşılanamaması halinde de çeşitli olumsuzluklar ortaya çıkabilir. Bunlardan en önemlileri bebeğin büyüme ve gelişimindeki geriliklerdir. Çinko eksikliğinin tedavisinde çinkodan zengin besin takviyeleri hemen tüm hastalarda tercih edilen tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Bunun yanı sıra çinko eksikliğine yol açan nedenlerin araştırılması tedavi başarısı açısından çok büyük bir öneme sahiptir. Çinko eksikliğinin en yaygın nedeni beslenmeye ilişkin sorunlardır. Fakat bazı hastalarda sindirim sistemine ilişkin hastalıklar, emilim bozuklukları, çeşitli kronik hastalıklar, gebelik ve emzirme nedeniyle artmış çinko gereksinimi gibi nedenlere bağlı olarak mineral eksikliği gelişebilir. Eksikliğe neden olan faktörler değerlendirildikten sonra medikal tedavi, tıbbi beslenme tedavisi ve eşlik eden hastalıklara yönelik ek tedaviler başlatılır. Çinko mineralinin en iyi kaynakları arasında tam tahıllar, kırmızı ve beyaz et, yumurta, deniz ürünleri, karaciğer, zenginleştirilmiş tahıllar yer alır.